Yok yani sağlam duracak. Kapatın yavrum. Hadi. İsmim Yasin Ciğerci. Kastamonu İhsangazi'de çiftçiyim. Bugün babamla Greçka karabuğdayını toprakla buluşturuyoruz. Allah nasip etti bugünleri de. 5 yıl önce ilk karabuğdayımızı tekrar toprakla buluşturduğumuzda acaba olur mu düşüncesiyle bu yola çıkmıştık. Ve Kastamonu'da da bir ilki başarmıştık. Allah nasip etti. Devamını devam ediyoruz karabuğdayımızı ekmeyi. Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlıyoruz. Çünkü buğdaydan sonra en çok ekonomiye katkı sağlayıcı ürün olan Greçka karabuğdayıdır. Bunun biz üretimini yapıyoruz. Üretimi yaptıktan sonra da işleyebiliyoruz. Kendi taş değirmenimizde işleyip karabuğdayın ununu, eriştesini, makarnasını yapıyoruz. Özellikle de çölyak hastalarının vazgeçmeyeceği bir ürün olduğu için de onlar için arayıp bulamadıkları bir ürün olmuş oluyor. Özellikle çölyak hastaları bize çok soruyordu böyle bir ürününüz var mı diye. Biz de bu ürünü bulmayı başardık ve toprakla da buluşturmuştuk. Çünkü karabuğday normalde Buğday değildir. Halk arasında buğday diye bilinir ama bunun familyası kuzugiller familyasındadır. Biz de bunun bilinçli olarak ilk herkes olmaz, yapamazsınız diyenler inat. İlk toprağımıza biz buluşturduk. Karabuğdayın İhsangazi'de yetiştirebileceğine inat. Dedik ki İhsangazi'de biz bunu yapacağız. Yaptık da. İlk babama ben bunu söylediğimde babam dedi oğlum ekelim dedi. İlk deneme alanları yaptık. Deneme alanlarında başarı elde ettik ve şu an Türkiye'nin gündemine karabuğdayı oturdu. Daha da inşallah yurt dışına açılmayı düşünüyoruz.
İsmim Sabahattin Ciğerci. İhsangazi ilçesinde Greçka karabuğdayı ekmekteyiz. Greçka karabuğdayından ununu, eriştesini, makarnasını yapmaktayız. Aynı zamanda Greçka unu çölyak hastalarına iyi gelmektedir. Gluten oranı sıfırdır. Türk ekonomisine katkı sağlamaktayız. Yaklaşık 4-5 yıldan beri Greçka karabuğdayını ekmekteyiz. İyi verim de almaktayız. Ülkemiz ekonomisine katkı sağlamaktadır.